Sevgili teraziler ve bilhassa da sevgili yükselen teraziler. Efendim Ekim iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz. O zaman önce bir klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen teraziyseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Sevgili yükselen teraziler, yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda, yani yükseleninizde olacak. Ayrıca on dördü itibariyle Venüs de Terazi burcuna giriyor. Venüs de yükseleninize giriyor. Gayet güzel bir geçiş var burada. Şimdi efendim öncelikle yirmi üçüne kadar konumuz sizsiniz. Bizzati kendinizsiniz. yirmi üç Ekim'e kadar o güneşin yükselenden geçişi, hele on dördünde Venüs'ün de işin içine girişiyle beraber çok popüler bir ay. Dikkat çekiyorsunuz. Planlarınız, kararlarınız, duruşunuz, enerjiniz bambaşka bir boyutta. Çok keyifli, iletişiminiz çok tatlı. Tabii ki işin içine Venüs giriyor. Hani sosyal bir ay, aşk ilişki fırsatları anlamında güzel bir tetikleyici olabilir. Bu anlamda da gayet keyifli. Ayrıca tabii ki bir insanın ne istediğini bilmesi, net bir duruş sergileyebilmesi, o güneşin yükselen geçişinden mütevellit çok rahatlatıcı. Çünkü siz yükselen teraziler bir hayli kararsız bir yapınız olur. O güneşin desteğini göreceksiniz. Ha, saçımı başımı değiştireceğim. Yok işte ufak bir takım müdahaleler, estetik konuları falan. Aa, tam zamanı. Tam. Özellikle bakın on dördü itibariyle Venüs estetik güzellik gezegeni yükseleninizde kaçırmayın derim. Çok önemli, anlatabiliyor muyum? Evet. Ve gelelim bu ayki dolunayımıza. Bu ayki dolunay yedi Ekim'de Koç burcunda. Hatta on dört derece Koç burcunda. Şimdi yedi Ekim'de Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyorsa biliyorsunuz Koç burcu sizin doğum haritanızda yedinci eviniz. Koç burcu sizin karşıt burcunuzdur. Değil mi efendim? Hatta ne deriz hep? Koç terazi aksı deriz. Şimdi yükseleniniz terazi, tam karşıt eviniz, yedinci evinizde Koç var. Orada yedi Ekim'de bir dolunay var. Peki yedinci ev deyince aklımıza ne geliyor? İlişkiler geliyor. Dolunayın görevi ne? Bu ilişkilerle bağlantılı bir takım konuları size göstermek.
İlişkilerle bağlantılı konularda haberler getirmek. Tabii ilişkiler çok geniş bir başlık. Yani yedinci ev bir kere klasik astrolojide aslında evlilik evimiz. İşte ortaklıklar evimiz, ha bir de mahkemelerle ilgilidir ama tabii bu işin sadece üst başlığı. Aslında yedinci ev her türlü ikili ilişkiyi anlatıyor. Mesela bu dolunay zamanı bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ya da bir ilişkiniz vardır, sürüncemeli gidiyordur. Ne tarafa gideceği belli değildir, konuşulmayanlar vardır. Bu dolunay zamanı bu ilişkinin gidişatı netleşir. Ya her şey olur. Biriyle tanışırsın, bir ilişkinin gündemi değişebilir. Yani ilişkilere dair haberler. Ha yedinci ev evlilik evimiz. Belki dolunay zamanı eşinizden bir haber gelecek. Belki dolunay zamanı evliliğinizle ilgili bir takım kararlar alacaksınız. Hani bununla ilgili çalışır. E yedinci evdeki bir dolunayda mesela bir arkadaşımızın hayatında da bir gelişme olabilir ya da ondan bir haber gelebilir. Sosyal çevre ilişkilerinizle ilgili bir şeyler netleşebilir. Yedinci ev dolunayı ticari ilişkileri anlatır, ortaklıkları anlatır. Ne bileyim güzel bir ticari potansiyel gelir, ortaklıklarla ilgili bir şeyler netleşir. Hani bütün bunlarla ilgili çok güzel. Aslında dolunay ikili ilişkilerdeki ilişki motivasyonunuzu da gösterecektir. Yani bu ilişki bana ne ifade ediyor? Ya da bu ilişkinin gidişatı ne? Hani bütün bunları anlatır. Ha, mahkemeler evidir orası. Belki bazılarınız bu dolunay zamanı bir dava açma kararı alacak. Ya da zaten bir mahkemeniz var. Mahkemeyle ilgili bir takım haberler gelecek. Bütün bunlar olabilir. Gelelim efendim yirmi üç Ekim itibariyle Güneş artık Akrep Burcu'na giriyor. Sizin doğum haritanızda Akrep Burcu ikinci eviniz. Değil mi efendim? Birinci ev terazi, işte yükseleniniz. Sonra astrolojik sırayla gider ev dizilimi. İşte terazi, akrep, yay diye gidiyor. İkinci eviniz akrep. Şimdi ikinci eve yirmi üçünde bir güneş girişi var. Bu arada zaten ay boyu Mars ve Merkür Akrep'te. Zaten aslında daha güneş oraya gelmeden bile ikinci ev konuları gayet faal ama tabii ki güneşin doğum haritamızda bir evimize girişi o ev konuları ile ilgili inanılmaz bir odak getirir. Ve şimdi yirmi üç itibariyle güneşin de ikinci evinize girişi, akrebe girişi tabii ki finansal konuları her şeyden önce ön plana çıkaracak. Artık yirmi üçü itibariyle hep kafanız E, finansal konulara gidiyor. Yani sürekli böyle bir maddi tablonuzu masaya yatıracak.
İşte nereye ne harcayacağım, nereden ne para gelecek, ben bunu nasıl çözerim, nasıl hallederim. Şimdi tabii işin içinde Mars da var ya. Mars biraz finansal anlamda böyle bir gerilim getirebilir. Yanlış harcamalar getirebilir, gereksiz harcamalar getirebilir. Ama öte yandan Merkür'ün işin içinde olması sanki böyle o finansal mücadelelere bir çözüm getirir. Hani o anlamda güzel bir destek sunacaktır size. Hani onu da belirtmiş olayım. Bence bazılarınızın yatırım planları olabilir. Yani bir şey alacağım, ev alacağım, araba alacağım, bir şey alacağım, bir şey satacağım ya da ne bileyim döviz alacağım. Hani bu tarz konular olabilir. Ee, ikinci ev kariyerle de bağlantılı. Şimdi orada hem Güneş hem Merkür hem Mars. Yani zaten ay boyu kariyer konularınız hareketli de özellikle yirmi üçü itibariyle belirgin olarak kariyerle ilgili bir odak var. Bence daha yoğun çalışacağınız bir dönem. Kariyerle ilgili yeni planlarınızın olabileceği bir dönem. Kariyerle bağlantılı haberlerin gelebileceği bir dönem. Fakat Mars'tan mütevellit lütfen hani kariyerle ilgili böyle bir gereksiz endişe, gerilim, hani buralardan uzak durun. O kafaya girmeyin, o psikolojiye girmeyin, olur mu? Çünkü zaten Merkür orada iyi haberler getirmek istiyor. Eğer kariyerde Mars'tan mütevellit bir sıkıntı çıkarsa Merkür onu çözmek istiyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Evet. Sevgili yükselen teraziler, bu ay benden bu kadar. Sırada ne var? Sırada iki bin yirmi altı var. Evet efendim, yine bir yılı bitiriyoruz yavaş yavaş. Su gibi geçiyor yıllar, değil mi? Hiç. Ne diyordu Sezen şarkısında? Su, su gibi aktı yıllar, deryada bir damla kadar. Gerçekten de öyle. Evet efendim, iki bin yirmi altının hazırlıklarına başladım. Açtım, gökyüzünü izliyorum. <laughs> Notlar alıyorum. Çok yakında onun da çekimlerini tamamlayacağım. Evet efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.